Evet, maçın notlarına baktık ama sizleri bir de Adana'ya götürelim. Muhabirimiz Ahmet Selim Kul Adana'da şu anda mücadeleyi takip edecek ve her iki takımdan son gelişmeler kendisinde. Selim merhaba.
Merhabalar Melike, Adana'dan herkese selamlar. Adana'da gayet güzel güneşli bir gündeyiz ve Adana Tenis Dağ ve Su Sporları Kulübü'nden size ilk bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Bu akşam Süper Lig'de gerçekten heyecan verici bir karşılaşma bizi bekliyor. Adana Demirspor sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Ligin üst sıralarında yer alan iki takım 3 puan için mücadele edecek. Formda iki takım da diyebiliriz. Ev sahibi Adana Demirspor son 3 maçından 7 puan çıkarmayı başardı. Fenerbahçe de aynı şekilde son 3 maçında 9 puan toplamayı başardı. İki formda takımın karşılaşması olacak ve bir puanın iki takımı da çok çok fazla <coughs> özür dilerim mutlu etmediği bir karşılaşma bizi bekliyor diyebiliriz. Tabii ki eksikler var. Notlardan bahsedelim. Maça dair notlardan bahsedelim. Ev sahibi Adana Demirspor'da Gulbrandsen sakatlığı sebebiyle forma giyemeyecek. Mert Çetin de geçtiğimiz maç sakatlanıp oyundan çıkmıştı ama onun bu akşam forma giymesini beklediğimizi ifade edelim. Fenerbahçe'de ise Pedro'nun sakatlığı devam ediyor. Henüz iyileşmedi. Pedro forma giyemeyecek. Bunun dışında geçtiğimiz hafta sarı kart cezası durumuna düşen Crespo oyuna girdikten sonra sarı kart görmüş ve cezalı duruma düşmüştü. Crespo da bu akşamki mücadelenin kadrosunda yer almıyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jesus tabi bazı isimleri buraya getirmedi. Serdar Aziz'in hafif bir sakatlığı olduğu için buraya gelmediğini hatırlatalım. Diğer isimler ise tabii ki teknik direktör tercihi doğrultusunda yine Adana'ya getirilmedi. Bunu da hatırlatalım. Fenerbahçe son olarak kadrosuna yeni bir sol bek katmıştı. Jayden Oosterwolde, Hollandalı oyuncu da buraya geldi, Adana'ya geldi. Maç kadrosunda yer alıyor. Onun da bugün ilk kez Fenerbahçe forması giymesini beklediğimizi ifade edelim. Bunun yanında dikkat çekmemiz gereken bir diğer not da Samet Akaydın. O da aslında Adana Demirspor'la kariyer zirvesi yaptı. Gerçekten formunu yükseltip milli takım seviyesine kadar geldi ve ardından devre arasında Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra tüm maçlarda forma giydi. Bu akşam o da eski takımına karşı forma giymenin heyecanını yaşayacak. Samet için de oldukça özel bir karşılaşma olacak diyebiliriz bu akşamki mücadele. Tabii ki ben muhtemel 11'lerden de bahsetmek istiyorum. Ev sahibi Adana Demirspor'un kadrosunu aktararak başlayalım. Vincenzo Montella kalede, Ertaç'a görev verecek. Dörtlü bir defans attı. Sağ bekte Svensson, sol bekte Rodriguez, stoperde Mert Semih ikilisi. Orta sahada yine sağ tarafta Akintola, sol tarafta Onyekuru, merkezde Stambouli, Ndiaye ve hücum hattında da Emre Akbaba ile Belhanda ile Emre Akbaba ve Belhanda ikilisiyle sahaya çıkmasını bekliyoruz. İtalyan teknik adamın. Fenerbahçe'nin de muhtemel 11'ini paylaşalım sizlerle. Kalede Altay Bayındır forma giyecek. Dörtlü bir defans hattı. Sağ bekte Ferdi, sol bekte yeni transfer Oosterwolde'nin forma giymesini bekliyoruz. Stoper'de ise Samet Szalai ikilisi. Orta sahada sağda yine İrfan Can Kahveci, solda Lincoln, merkezde Ara Zayt ikilisi ve hücum hattında da Fenerbahçe'nin formda forvetleri Valencia ve Batshuayi ile sahaya çıkmasını bekliyoruz. İki takım da dediğim gibi mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıkacak. Burada da güzel bir hava var. Güzel biletlerin tamamının tükendiğini ifade edelim. Gerek Adana Demirspor taraftarları kendi bölümlerini tamamen dolduracaklar. Fenerbahçe'de de hem çevre illerden hem de İstanbul'dan çok sayıda taraftarın geldiğini ve akşam gerçekten güzel bir futbol karşılaşmasının bizi beklediğini ifade edelim. Adana'dan aktaracağımız notlar şimdilik bu kadar. Bir sözü şimdilik stüdyoya bırakalım ve ilerleyen yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Melike Çelik.